Bebek bakım ürünleri kategorisi çok marka, çok yenilik, çok iletişimin olduğu kalabalık bir kategoriydi. Islak mendil de kategorinin lokomotifi. Markalar doğallık mesajlarıyla ürünlerin içermedikleri maddelerle ayrışmaya çalışıyordu. Ünlüleri ve uzmanları sözcüleri yapıyorlardı. Ama henüz tecrübesi az yeni ebeveynlerin bu çokluk karşısında rafta kafası karışıyor, ürünleri ayrıştıramıyorlardı. Elleri uygun fiyatlı olana ya da o an iletişim ile gündemde olan ürüne gidiyordu. Bir yandan da kategoriye her yıl yeni anne babalar dahil oluyordu. Bir markaya güvenip kullanmaya başlıyor, memnun kalırlarsa onunla devam ediyorlardı. Yani onları pazara girdikleri an yakalamak kritikti. Uni Baby, ıslak mendilde lider marka ve yeni doğan mendilinin mucidiydi. Bir yandan da pazarda premium fiyat konumlandırması vardı. Dolayısıyla kategorideki bu karışıklığı çözmeli, bebeklerin gerçek ihtiyaçlarını anlayıp çözüm üretmeli, ebeveynlerin de hayatlarını kolaylaştırmalıydı. Buradan hareketle iyi bir literatür taraması yapıldı, annelerle görüşüldü ve yepyeni bir portfolyo stratejisi geliştirildi. Yeni strateji, bebeğin gelişimindeki önemli mihenk taşlarına odaklanıyordu. Örneğin, yeni doğanın cildi çok hassastı. 6. aya kadar gelişimini tamamlamıyordu. Dolayısıyla en doğal ürüne ihtiyaç duyuyordu. 6. ayda ise ek gıda başlıyor, dişler çıkıyor, cildin de pişiye yatkınlığı artıyordu. 1 yaşından sonra ise bebeği yatırıp altını temizlemek zorlaşıyor, hızlı ve iyi bir temizlik gerekiyordu. Böylece bebeğin 4 gelişim evresi tespit edildi. Bütün Uni Baby ürünleri bu evrelere göre yeniden tasarlandı. Ambalajları yenilendi. Şimdi hedef bu fayda odaklı yenilikle insanların seçimlerini kolaylaştırmak, markanın da penetrasyonunu arttırıp pazar payını güçlendirmekti. Hedef kitleyi öncelikle yeni anneler olarak odakladık. Ancak onlara seslenen onlarca reklam vardı. Şirin bebekler, mükemmel anneler, neşeli şarkılar gibi pek çok iletişim konvansiyonu mevcuttu. Sosyal veri analizi bu ezberlerden sıyrılmamızı sağlayacak naif bir içgörüyü gözler önüne serdi. Annelik doğumla başlayan bir yolculuk. O yolculukta sadece bir bebek doğmuyor. Bir kadın anneye dönüşüyor. Yeni bir kimlik doğuruyor. Ve her evrede bebeği sürekli değişirken o yeni anneliğe alışmaya, bebeğin değişimlerine yetişmeye çalışıyor. Buradan hareketle Dünyaya Hoş Geldin Anne kampanyası doğdu. Mükemmel değil, gerçek bir anne resmedildi. Marka her evrede hayatlarını kolaylaştıran yol arkadaşı olarak konumlandı. Yeni sloganı Bebekler Değişir, Uni Baby Yetişir oldu. Kampanya etkisiyle bugüne kadarki en yüksek hane penetrasyona ulaşıldı. Islak mendilde ciro pazar payı arttı. Toplam spontan marka bilinirliği yükseldi. Markayı kullanmayanlarda satın alma eğiliminde artış görüldü. Tavsiye skoru bu kategoride çok kritikti. Anneler arasında önerilen marka skoru hem ürünü kullananlarda hem de kullanmayanlarda yükseldi. Böylece Uni Baby yeni bir içgörüyle yeniden doğmuş oldu.